Sizlere daha önce Multinet Up'tan bahsetmiştik sevgili dinleyiciler.
Evet.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Yenilikçi çözümlerle büyümelerine hız kazandırmak isteyen firmalar için çok güzel bir çözüm Multinet Up aslında. Şimdi biz Multinet deyince aklımıza hep böyle yemek kartı geliyor ama Multinet Up yemek kartından kurumsal hediye kartına, akaryakıt çözümünden kurumsal seyahat platformuna firmalara sunduğu çözümlerle işinize kolaylık ve verimlilik sağlıyor.
Evet. Harika.
Mesela Multinet yemek kartı, Multigift kurumsal hediye kartı, Multitravel kurumsal seyahat platformu, Multipetrol kurumsal akaryakıt çözümü ve Multicar Plus filo çözümleri altında sunduğu araç yıkama gibi çözümlerle de firmalara büyük kolaylıklar sağlıyor.
Firmalara büyük kolaylık yani hakikaten.
Mesela çalışanlarınızın motivasyonunu da aslında Multinet Up'la birlikte sunduğunuz çözümlerle arttırabiliyorsunuz. Örneğin Multinet'te hem market hem restoran alışverişlerinde kullanılabiliyor yemek kartı.
Ha.
Multipetrol'de taşıt tanıma sistemi sayesinde araçtan inmeden ödeme kolaylığı oluyor. Multigift'te kurumsal hediyelerinizde market alışverişlerinden giyime, elektronikten ev yaşam ürünlerine seçme özgürlüğü sunup çalışanların motivasyonunu, yani sen ona Multigift hediye kartını veriyorsun.
Çok iyi.
O dilediği hediyeyi seçiyor, ihtiyacı olan şeyi seçiyor. Bu aynı zamanda hem firmalar için kolaylık, hem tasarruf, hem de güvenli bir şekilde bu süreçleri yönetilme imkanını sağlıyor. Üstelik bu çözümlerden yararlanmak da çok kolay.
Vallahi çok iyi.
İster bir, ister bin çalışanınız olsun, hiç fark etmiyor. Aynı şekilde bütün bu avantajlardan faydalanabiliyorsunuz.
Yani firmamda 5 kişi var, 15 kişi var, o da yararlanıyor.
Evet, hiç fark etmiyor.
Ha, güzel.
Peki ne yapmak lazım? Multinet.com.tr sitesine girmek lazım. Buradan detaylı bilgileri alabilir. Başvurunuzu da buradan gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda sevgili dinleyiciler.